Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ihalemize çıkan kuşlara şöyle bir tanıtayım. Bakın bir çift yine dumanlı, çok güzel. Erkekte çıbalı kırganatı var, ak kuyruğu var. Güzel bir erkek, dişi, uçan güzel bir dişi. Yalnız kuşlara vitamin verilmiş bugün. Benim teyze oğlumun oradaydı bunlar. Vitamin vermiş. Onlar da vitamin şeyinin içinde banyo yapmışlar. Biraz elleri, ayakları şöyle şey gibi görünüyor da. Ama kuşların hepsi kalite, hepsi güzel. Bakın boz perçemli, ak kuyruk, benekli bir erkeğimiz. Bu da çok güzel bir erkekti. Zamanında bunu da seyrettik. Çok güzel. Harika. Yavrular altından düşmüş. Boz benekli dişimiz çok güzel. Boz erkeğimiz harikanın harikası da işte vitamine girmiş. Biraz kirlenmiş. Ama altın suya düşme, yere düşmeyle pul olmaz. Güzel. Evet. Boz takkalı yine bir bizim kuşların yine kırması Muharrem Bey'in oradaydı. Onu da getirdim. Evet. Bir boz dumanlı perçemli benekli dişimiz. Bu da Muharrem Bey'in oradaydı. Bu da bizim çok güzel bir Arap erkeğimiz var. Onun yavrusu. Arap takkalı erkeğimiz. Erkeğe de getirdim ama erkek biraz rahatsız. Rahatsız derken yaşlılıktan dolayı gülle gibi olmuş. Tüyleri müyleri tam şey gelmemiş arkadaşlar. Bozuk gelmiş. O yüzden o erkeği geri kutudan çıkartmadım. Şimdi bir kısım bu. Şimdi durduracağım. Bir kısım daha çıkartacağım. Onları da bir tanıtayım size. Ondan sonra yayında neyi almak isterseniz ona şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Herkes beyaz beyaz dedi, tutturdu. Herkes beyaz istiyor. Şimdi iki takım beyaz çıkartacağım. Bu iki takımın bir takımını sata veririm. Bir takım giderse öbür takımı vermem. Baştan peşin peşin söyleyeyim. Daha beyazları şey yapamadım. Bakın arkadaşlar. Çünkü o kadar çok isteyen var ki beyazlardan. Kime ne diyeceğimi şey yapmam. Ben bugün ihaleye çıkartayım. O arkadaşlar da hiç gönül koymasın kimse de bana. Ya benim canım yanar ya onların canı yanar. Ben anlamam. Bir takım bunlar bakın. Bir takım bunlar var. Dişi halen hala hazırda antrenmanı verilir, uçar, oynar. Çok güzel, atması falan güzel, sesi soluğu güzel, yere kalması güzel. Çok güzel bir dişi. Bir antrenmanı verilecek, tamam. Erkek yine ona istinaden kanatlı erkek.
Bu dört beş yaşında. Bu da uçtu oynadı. Kuşların yalnız paçaları arkadaşlar, paça takımları muhteşem güzeldi ama geçenlerde bir fırtınada çatı uçunca çatıdan su aldı içeri kümesin içi. O anda pislendiler biraz, toparlayamadık, paçaları leş gibi oldu. Aslında paça takımları falan muhteşem bunların arkadaşlar. Tüye girip çıktı mıydı yine harika olur veya çekilecek onlar. Tekrar düzelecek. Kış günü diye ben dokunmadım. Yani aslına bakarsın satmayı düşünmediğim için dokunmadım. Onları yoksa çeker temizlerdim. Bunlar böyle bir takım arkadaşlar. Bir takım daha çıkartacağım şimdi. Bakın o iki takımdan bir takım satıldı mıydı öbürlerini indireceğim tezgahtan. Evet arkadaşlar. Bu da ikinci takım. Bakın. Yine beyaz erkek civalı oyunsuz arkadaşlar. Bu erkeğe uçurmadım. Böyle duruyor. Biraz huysuz olduğu için yerinde durmuyor. Zıplayıp zıplayıp uçuyor diye cibalamıştım. Bu da dişimiz. Ebe dişi. Güzel. Harika bir dişi. Dediğim gibi kuşların aslında paça takımları bin numara ama biraz kirlendiler. O yüzden böyle biraz şey görünüyorlar ama yine de harikalar. Her şeyle harikalar. Öbür takım veya bu takım artık hangisi giderse bir takım kalacak geriye. Ya benim canım yanacak dediğim gibi ya sizin canınız yanacak. Saat sekiz buçukta görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.